Kıymetli Aşık Veysel dostları, bir saniye lütfen. Değerli Aşık Veysel dostları, dışarıdan gelen... Bir şey aldıydım da lütfen. Tamam Hüseyin. Hüseyin. Falan da alıyorlar ya, mezarı da alacak şekilde. Sivas Valisi geldi.
Sağ olun. Sağ olun. Abla merhaba, nasılsın? Çok sağ ol. Sen de hoş geldin. Sen geçersin lan bir dur bakayım. Sen şu an iyi çarpsın. Başlayalım mı?
Sayın Valim ve programımıza teşrif eden değerli katılımcılar. Aşık Veysel Şatıroğlu'nu vefatının 50. yıl dönümünde anmak için toplanmış bulunuyoruz. Ve vefatının 50. yıl dönümü UNESCO ile de ilişkili olarak tüm dünyada ve Türkiye'de.
Dedem çok şakacı ve esprili bir kişiliğe sahipti. Aşık Veysel'in torunu olmak hem büyük bir onur, hem büyük bir sevinç, hem de büyük bir sorumluluktur. İnsan böyle yaratıcı insanların yanı başında olunca o olağanüstü kişiliği tam anlayıp algılayamaz. Kaybedince ne büyük bir kaynaktan yoksun kaldığımı anladım.
Aşık Veysel Sivrialan köyünde dünyaya gelmiş ama tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya mal olmuş bir şahsiyettir. Çok zorlu bir hayat yaşamış. Torunlarından dinlediğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla inanılması güç, zorlu bir hayat geçirmiş. 7 yaşından itibaren gözleri görmemiş, birçok ızdırabı yaşamış. Ama buna rağmen gönül gözüyle görebilmiş, yazabilmiş, eserler bırakabilmiş büyük bir şair, halk edebiyatçısı ve düşünürdür. Aşık Veysel eserlerinde her daim birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, doğa sevgisine önem vermiş ve buna yönelik şiirler, türküler yazmıştır. Şair Aşık Veysel, vatan sevgisi, ülke sevgisi, Türk milletine olan sevgisi üst düzeyde olan bir vatan evladıdır.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. Hususen kabri başında bulunduğumuz halk ozanımız merhum Aşık Veysel'in de ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Olmadı, tekrar çekelim. Yok olmamış desene. Tamam. Efendim buraya bakabilir miyiz?
Sayın Valim.
Efendim buraya bakabilir miyiz?
Sebahattin abi şöyle gel.
Yetişmek için menzile gidiyorum. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Ağlasam çöllerde saz ile seni, bulunmaz dermanı, yoktur ilacı. Kurulmaz sevdiğim güzelim değil. Sen torma kız ile seni. Diley diley diley.